Hadi bakalım, balıklar için iftar vakti.
Rabbisi kabul etsin.
Seyit, Seyit, Seyit. Ocağına düştüm kardeşim. Yalvarırım kurtar beni.
Ya ne oldu toprağım, bir sakin ol, bir nefes al ya.
Oğlum Sabri ne oldu evladım?
Bittim ben, bittim Nuri Baba. Seyit, çözsen çözsen bu işi ancak sen çözersin. Yalvarırım kurtar beni.
Oğlum otur bakayım, sakin ol.
Hele gel otur ya, hele sakin ol, gel bir nefes al.
Anlat bakalım ne oldu?
Sorma Nuri Baba, sorma. Fena taklaya getirdiler beni.
Takla iyidir Sabri, vücudu elastik yapar. Ne güzel işte, sporunu da yapmışsın.
Tabii canım. Ben de lisedeyken çok iyi takla atardım. Hatta beden öğretmenim sözlüde 10 verirdi bana. <laughs>
Vakkas, Hayri, yeter. Sulluk istemiyorum. Çocuğun başında bir dert var. Susun da dinleyelim.
Ya Nuri Baba, bizim Ramazan çadırında programa çıkan sanatçılar vardı ya.
Hani şu fasıl ekibi.
Evet, onlar artık yok.
Yok derken hiç mi yok?
Hiç yok. Ya bunlar Nuri Baba belediyeden avans çekip ortalıktan kaybolmuşlar.
Vay alçaklar var. Kusura bakma Nuri babacığım, oruçlu ağzımı bozdum.
Allah yok, çok iyi söyledin. İftardan sonra devam.
Az sonra.
Ya Ramazan'ın da en hareketli zamanla nasıl böyle bir şey yaparlar?
Yani vallahi ne kadar kötü, ne kadar kötü yani. Sanatçı insan bile şeyler yapar mı be?
Bu devirde herkes kısa yoldan parayı bulmanın peşinde.
Ya yazık ya. Kim bilir ne zor duruma düştün Sabri abi.
Vallahi öyle. Akşama da program var. Ne yapacağımı bilemiyorum. Böyle dımdızlak kaldım ortada.
Ya oğlum tamam ama sen de çok geç kalmışsın be evladım.
Ya Nuri Baba benim de şimdi haberim oldu ya.
Ya Nuri babacığım ya, yüz verme şuna ya. Hatırlıyorsan Osman babamla Karagöz Hacivat gösterisi yaparken haksız yere kovulmuştuk da belediyeden bir kişi bile gelip özür dilememişti bizden.
Ya hayır, sen de bizim günahımızı alma Allah aşkına ya. O gösteri yüzünüze gözünüze bulaştırdınız, herkes biliyor.
Ne? Kim demiş? Osman babam olmasaydı ben fevkaladenin fevkinde bir performans ortaya koyacaktım ama neyse, bir de şimdi konuşturmayın burada.
Bir de susak. Ben ikinci perdeyi oynamadım ki. O katil oynadı.
Yahu tamam çocuklar yahu, kesin ya. Bırakın, tartışmanın münakaşanın sırası değil. Çocuğun derdi var.
Ya Seyitçiğim, vakit gittikçe daralıyor. Gözünü seveyim, yap bir şeyler.
Ya toprağım iyi diyorsun, güzel diyorsun da affedersin ama yani yumurta kapının ağzına dayanıyor. Geliyorsun vay yandıma düşüyorsun, beni kurtar diyorsun. Ben bu saatten sonra hiçbir şey yapamam.
Ya gel bu işi al, sanatçıları bul, kur ekibini. Çıkın sahneye, rezil olmayalım millete. Allah aşkına yardımcı ol.
Ya arkadaş tamam güzel söylüyorsun da bak yani benim çalıştığım müzisyenler Ramazan'da dolular.
Ben ekip mekip kuramam bu saatte.
Seyit, oğlum profesyonel iş yapmayacaksın. Unut profesyonelliği ya. Amatörce kotaracaksın işi işte ya.
Hani şu daha önce yaptığınız gibi ekip kursanız. Durakta bir sürü yetenekli arkadaşlar var. Ben biliyorum.
Ya Sabricim yani tamam canım benim yani <laughs> ama yani ben şimdi Hayri ağama desem ki gel ağam beraber yine aynı işi yapalım. İstemez bak al sor buyur. İstemeyecek.
Bravo Seyit, aklımı okudun. Yapmam, çıkmam, vallahi de çıkmam, billahi de çıkmam ya.
Yahu hayır ya, yapma ya. Allah aşkına yapma. Çocuğun başı dertte ya, böyle davranılır mı be?
Nuri babacığım, insan nezaketen bir özür diler değil mi?
Tamam ayrı hatalıydık. Belediye adına senden çok özür dilerim. Yaptık bir yanlış. Gel sen de katıl bize. Destek ver.
Vallahi bu akşam bir arkadaşa iftar sözüm var ama.
Bana bak. Bana bak, yeter numara yapma artık. Hadi kalkın barışın hadi.
Hayri söz. O hatamızı başka şekilde telafi edeceğiz.
Evet Sabriciğim, Ramazan ayı, küslüklerin bittiği, kavgaların sona erdiği mübarek bir aydır, gel sarılayım.
Hayri kardeşim benim.
Aa, susağa bak. Para işaretini bile görünce 860 derece döndün yani.
Ne alakası var baba? Mübarek ay.
O zaman ben türkü söylerim. Fasıl ekibinde de Safiye ablam ut çalar. Hem de söyler.
Ne? Safiye ut mu çalar? Olmaz. Safiye sadece bana ut çalar. Çünkü benden başka kimseye ut çalmasına müsaade edemem. Çünkü neden? Bana ut çaldıktan sonra biz beraber yani olamaz.
Ya Osman hemen muhalefete başlama be kardeşim ya. Hep beraber eğleneceğiz işte.
Olmaz kardeşlik, olmaz. Safiye kimsenin önünde ut çalıp şarkı söyleyemez.
Evladım biz bunları yapmazsak yani çocuklarımıza geleneklerimizi, göreneklerimizi nasıl öğreteceğiz ha?
Ha, o da var ya. Peki o zaman söylesin, ne yapalım?
Seyit ağam, Seyit ağam. Ben de darbuka çalarım. Malum mahallenin Ramazan davulcusu benim. Oradan tecrübeliyim. <laughs>
Ha, bu iş vallahi yavaş yavaş oluyor ha. İpek bacım, sen de kemanın tellerine dokunur musun bizim için?
Ya bilmiyorum ki Seyit, yani uzun zamandır elimi kemana sürmedim. Çalabilir miyim ki?
Bu fırsatı kaçırma. Hem senin için de pratik olur. Ben de yanında tef çalarım.
Ha!
İyi, sahnede sen olacaksan her şeye varım aşkım.
Ya Dilek de cümbüş mü çalsa?
Ben konuşurum Dilek'le. Bu fırsatı hayatta kaçırmaz o.
Ne? Cümbüş mü? Olmaz, asla olmaz. Dilek cümbüş mümbüş çalamaz.
Osman!
Tamam tamam.
Hayri ağam, sen yine Karagöz Hacivat.
Ya bu sefer orta oyunu yapacağım. Kavuklu benim. Ama pi şekerim yok. Osman Baba.
Ya olmaz be ya. Ne dersin sen? Ben bir daha yüksek sahne midir nedir oraya bir daha çıkmam. Tövbeler olsun yani.
Kardeşlik bana öyle öyle tık tık bakma yani. Yapamam. Senin için çiğ tavuk yerim iftardan sonra ama bunu yapamam asla yani. Kata.
Hayri abi, ayıptır söylemesi ben lisedeyken böyle müsamerelerde hep pil şeker oynamışımdır yani.
Sen ne diyorsun Arif? Ne güzel haber bu.
Değil mi?
Daha önce niye söylemedin? Beraber giderdik. Bir sürü iş kaçırdım ya.
Oldu bu iş be. Ekip kuruldu. Ramazan eğlenceleri son gaz devam.
Saz, caz, ne güzel eğleneceğiz.
Evet, damadın amcasından geline 22 ayar burma bilezik. Şimdi de damadın dayısından geline altın gerdanlık. Takı törenimiz burada sona ermiştir. Şimdi alkışlarınızla genç çiftimizi dansa davet ediyoruz.
Ayhan, benim tuvalete gitmem lazım. Çok sıkıştım.
Hay Allah, sırası mı şimdi Aysel?
Ya ne yapayım? Düğünün başından beri bekliyorum zaten. Heyecandan herhalde.
Peki. Peki hadi sen git. Ben seni burada bekliyorum.
Tamam, hemen gelirim.
İyi eğlenceler efendim. Rica ederim.
Nasıl abla, çok gelen var mı?
Oo, neredeyse full full.
İşte bu be. Başkan bu habere çok sevinecek.
İnşallah.
Bayanlar baylar, sevgili çocuklar, hoş geldiniz. Geleneksel Kavacık eğlencemiz Ramazan boyunca devam ediyor. Şimdi Udi Safiye ve Akasya Fasıl Grubu.
Nuri kardeşlik, biliyor musun ben eskiden bu Safiye'yi hep böyle cemiyet içine girmesinden kıskanırdım ama şimdi böyle kabardı yani. Göğsüm kabardı, koltuklarımın altı kabardı.
Ben söyledim oğlum sana ya. Buyurun işte bak. Nesi var bunun kıskanacak? Çok güzel ya.
Evet, evet.
Kadınlar böyle etkinliklerde hep olmalılar ki toplum içinde güvenleri artsın.
Çok, çok doğru söylersiniz Madam Eleni. Çok doğru söylersiniz. Görür müsünüz bizim Safiye sahneyi nasıl bile doldurdu. Herhalde kilodan. <laughs>
Yok canım ya. İncecik kadın niye kilodan olsun?
Ha, evet tabii.
Osman Beyciğim, biz kadınlar her konuda erkeklerden daha başarılıyız. Ama işte kibarlığımızdan söylemiyoruz.
Kalesta şu dur, açık verme. Yoksa bütün işler bize kalacak. <laughs>
Ha.